Hristiyan veya Yahudi bir kadınla Müslüman bir erkek evlenebilir mi?
Evlenebilir. Ehli kitapla evlenileceğine dair ayet vardır. Yahudi Hristiyanlar ehli kitaptır. Şimdi diyorlar ki bunlar ehli kitaptan çıktı, dinsizdir. Tamam. Makbul din üzere değildirler. Cennete de girmeyecekler. Orada hemfikiriz. Ama kestiklerinin yenilmesi ve kadınlarıyla evlenilmesi hususu istisna edilmiştir. Ee, ama müşrik olursa, tamamen ateist, Budist, şu bu, onun kestiği de yenmez, kızıyla da evlenilmez. Burada ehli kitaba özel bir e, ayrım gözetilmiştir. Put adına kesmiyorlarsa, şirk içe, içeren bir lafızla kesmiyorlarsa, kestikleri yenir. Kızlarıyla da evlenilir. Ama Yahudi'ye, Hristiyana kız verilmez. O zinadır, nikah kıydık deseler de akit geçerli değildir, zinadır. Yahudi Hristiyana Müslüman kızı verilmez. Ee, El hakku ya'lu ve la yu'la. Hak devamlı üstte olur, hakkın üstüne çıkılmaz. Ama ve lakin e, ne olur? E, Yahudi Hristiyan kız almak caizdir, nikahları geçerlidir. E, ama kerahattan hali değildir, mekruhtur. Sebebi de e, çocuğun annesinin dini başka olunca çocukta bir bunalım söz konusu olabilir. Babanınkine mi inanayım? Anne de çocukta daha etkilidir. Annenin çünkü babanın ilgilenmesi dışarıda çalıştığı için az olur. Ekseri çocuk anneyle başa baş kalır. Dolayısıyla çocuğun dini imanı üzerinde çok aksi tesirleri, zararlı etkileri olacağı e, muhaciyesinden efendim mekruh görülmüştürse de caizdir. Caizdir şu demek, o nikahla e, birleşenlere zinadır de denmez, çocuğuna ve de zina denmez. Nikahı geçerli.